Geldi! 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 Koşun! Koşun, sular geldi! Kalkın! Kalkın! Müjdeler olsun! Sular geldi! Hadi! Hadi kondurmayın!
Kalk!
Koşun! Koşun!
Kalk Kantar, kalk, kalk! Aman terliğim nerede? Ay, aman! Kalk! Kalk Kantar, kalk! Aman, kalk gözünü seveyim! Kalk Kantarcığım, kalk!
Lan deli karı lan, zorun ne?
Kalk!
Beni yataktan düşürmek mi? Sirseri!
Aman canım sen de! Kantar kurban olayım. Ne zarım olacak? Sular geldi de sen yıkanıver diye kaldırıverdim.
Lan başlarım şimdi senin suyundan, sirseri! Sen benimle dalga mı geçiyorsun? 10 gündür suyun yüzüne hasret kaldık. Sibek kafalı karı!
Amanın koşun! Suları dolduralım!
Geldim döndü, geldim.
Koşun koşun!
Kantar, Kantar kalk kurban olayım banyoya. Hadi.
Allah suyunu canını alsın inşallah!
Şırıl şırıl akıyor.
Aman şimdi bırak şırıltıyı zırıltıyı, elini çabuk tut, Kantar yıkanmaya giriyor, hadi çabuk ol.
Tamam geliyorum geliyorum.
Amanın Kantar, kalktın mı şekerim?
Sirseri karı! Allah!
Ay! Ay!
Önüne baksana lan sirseri karı!
Aa, suya bakmaktan size bakmaya vakit mi var?
Başlarım şimdi senin suyundan ha!
Size de yaranılmaz ki zaten bir türlü.
Çok konuşma, çok konuşma şimdi yersin çünkü köpek karı!
Ay!
Aman, aman sinirlenme Kantar, aman kurban olayım, konuşmayı bırak, hamama gir hadi.
Lan siz de benim hamamımla bozdunuz be!
İşinize temiz gidin diye söylüyoruz can.
Şimdi başlarım senin temizliğinden ha!
Aman Kantar canım bırak, bırak Kantar, yürü, yürü kurban olayım
Karışma bana, karışma!
Aman ey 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 ama öf öf.
çenesi düşük, yürü.
Allah, oh boşuna dememişler su gibi aziz oldu ya! Oh, akıyor sular, Allah yaradana kurban olsunlar. Oh, sabun nerede ha? Allah, oh aman! Suya bak, yaradana kurban olayım. Ah! Allah! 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 Ne gülüyorsun lan tabrak? Ümünü çıkarım senin.
Ben size mi gülüyorum?
Kime gülüyorsun?
<laughs> Kılınıza gülüyorum.
Gösterim ben sana akılımı. Sen git babanla alay et. Serseri, terbiyesiz köpek! Nuriye sen niye gülüyorsun?
Aman Kantar, şu haline bak, sen de görsen sen de gülersin. <laughs>
Şimdi sana da başlarım ha! Nuriye, 40 yılda bir banyo yapalım dedik, sular kesildi.
Kantarcığım, o senin kendi kısmetsizliğin.
Kes! Benim kısmetsizliğimmiş. Milletin kısmetsizliği. Susuzluktan insanları öldürecekler.
Kafamıza çal bari. Gene tersiğin üstünde.
Aman Kantar, bırak şu kızla uğraşmayı da soğumadan şu yumurtanı ye canım.
Ay Allah, boğazımda kaldı. Şuna bak, yumurtaya bak. Kuş yumurtası gibi. Nerede o eski yumurtalar?
Sahi Kantar, ne oldu bu tavuklara?
Ne olacak? Onlar da kışlarına zam koydu.
Döndü kız, dün akşam seni rüyamda gördüm, sarmaş dolaştık.
Kıçın açıkta kalmıştır yine. <laughs> Gel içeri gel.
Yok yok.
Dur ben kahvaltını getireyim sana.
Nereye? Böyle dıkınıyorsun. Bir soluk al be kadın.
Aman Kantar! Ne demiş atalarımız? Can boğazdan gelir demiş.
Ha, ye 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 de can boğazdan nasıl çıkarmış bir gör bakalım. Sonra da zayıflayacağım diye hamamlarda telle dur gari.
Özel şoförünüz Osman geldiler.
Serseri aklınca benimle alay edecek. Neyse neyse. Nuriye ben gidiyorum. Bana bak, akşama geç kalacağım, merak etme.
Şey Kantar, bir şey diyecektim. Bizim kızın vaziyeti...
Çok konuşma kadın, ben gidiyorum. Neyi ne zaman konuşacağını öğren. Ver ver şapkamı ver. Hadi hadi. Bir bir. Kıvrak ol kıvrak. Hadi Allah'a ısmarladık. Nuriye hadi hadi.
Hadi güle güle Kantar.
Lan çantamı hana. Osman'la karıştırıyorsun değil mi?
Aa, hiç işim yoktu da.
Yürü köpek serseri. Lan oğlum makam şoförü değilsin, elini indir. Anladın mı?
Anladım efendim.
Lan lalbali niye gülüyorsun lan?
Ben esasen gülmüyorum efendim. Şakıyan bülbüle gülüyorum.
Terbiyesiz sus. Bülbül şakımıyor, Tican Hanım şarkı söylüyor. Hadi yürü.
Bağışlayın efendim.
Sevgilim, güzelim, Selvi boylum, müsaade edersen işime gidebilir miyim? Allah'a ısmarladık bir tane.
Güle güle Timur, güle güle Timur, güle güle Timur, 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 Timur.
Teşekkür ederim yavrum, teşekkür ederim.
Ay amanım, ay amanın başı, ay amanım. Ben her sabah bu kadının sesini dinlemeye mecbur muyum? Döndü, döndü.
Ne oldu hanımcığım?
Amanın ne olacak bu Tijen beni çıldırtacak.
Aman hanımcığım, sen çıldıracağına Tijen hanım çıldırsın.
Aman. Sus kız, delileri konuşup durma.
<laughs>
Nasıl çıldırtacakmışsın Tijen'i? Şuna baksana nasıl ciyak ciyak bağırıyor.
İlle de opera şarkısı söyleyeceğim diye tutturmuş. Bak şimdi ben ona ne yapacağım?
Ne yapacaksın kız?
Oh, pikap gramofonunu sonuna kadar açtım, iyi mi?
En iyisi şarkıyı sonuna kadar söyleyip Tijen'i çatır çatır çatlatalım. Gel benimle. Gel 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 gel. Gel ha. Bu kör oluyor. Ha, gel bakayım. Ha.
Evreşe yolları dar, bana bakma benim yarim var. Evreşe yolları dar, bir para yaptırdım, doldurdum ekmekleri, verdiler yarim. Bana bakma benim yarim var. Sırtından diyelim, ben ölmedim mi yarim? Evreşe yollar. Bülbülü susturduk.
Bir kudurdu. Tijen! Şekerim! Güzelim!